Hocam ligin üçüncü haftasındayız. Ee, Fenerbahçe'yi ağırlayacaksınız. Ee, nasıl gidiyor antrenman? Neler söylemek istersiniz?
Ee, evet, bu hafta e, Fenerbahçe maçıyla tekrardan start veriyoruz. Ee, bir haftalık bir boşluğumuz olmuştu milli maçtan, milli maç arasından dolayı. Ee, hafta içini dolu dolu geçtik. Ee, yüklenmelerimizi yaptık, hazırlıklarımızı yaptık. Ee, dün takım izinliydi. Ee, bugün sahamıza geldik. Ee, son çalışmalarımıza burada hazırlanacağız. Ee, takım morali iyi, motivasyonu iyi. Ee, Başakşehir maçında da iyi futbol oynamıştık. E, netice alamamıştık. E, artık Fenerbahçe maçına iyi hazırlanıyoruz. E, artık bu maçta neticeyi de almak istiyoruz. Yani takımımıza güveniyoruz. E, İnşallah centilmence güzel bir maç izlettiririz gelenlere.
Teknik eksik var mı hocam?
E, takımımızda bir iki üç tane bir eksiğimiz var. E, bunlar uzun süreçte gelen eksiklerimizdi. E, yani tam kadro çalışabiliyoruz. Yani sayısal anlamda yeterliyiz ama e, sakatlarımızın e, hala etkisini görüyoruz. Sanırım iki üç haftada e, bu düzenimiz böyle devam edecek.
Bu sezon öncesinden başlayan sakatlık değil mi hocam? Özellikle pozisyona vuran oyuncularda galiba.
Aynen aynen. Yani şimdi şeyden dolayı kaynaklandı abi. Şimdi Haziran'da Temmuz'da bu takım antrenmanlara başladı. E, Mart'ın on üç on dördü itibariyle maçlara başladık. Yani arada geçen yedi sekiz aylık dönemde yani oyuncular üç tane hazırlık dönemi geçirdiği gibi oldu. Yani dinlenme süreçlerini veremedik. E, ha şimdi başlayacak, ha şimdi başlayacak derken e, tabii kasların yorgunluğu oluşmaya başladı. Maç oynayamıyorlar. E, beyinleri yerinde olmadı. E, bu da sakatlıklara yol açtı. E, işte yavaş yavaş artık toparlamaya başladık. E, maçlarımız da başladı. Daha önümüzde birçok maçımız var, birçok deplasmanımız var. E, iyi takımlarla oynuyoruz. Biz de iyi takımız. E, inşallah sezon bittiğinde e, hem yukarıya oyuncu verme açısından hem ligdeki konumu açısından e, Denizlispor'la iyi olduğu yerlerde e, bitiririz diye düşünüyorum abi.
Evet hocam, ligin ilk galibiyetini önemli bir rakibe karşı almak için.
Yani Fenerbahçe'yle oynuyorsun. Sonuçta bir isim, e, Türkiye'nin ismi, e, dünyada bilinen bir isim. E, yani biz Fenerbahçe maçını aldığı zaman kimi yendin? Fenerbahçe'yi yendin oluyor. E, zaten hemen ertesi gün zaten yola çıkacağız pazartesi günü. Kasımpaşa deplasmanımız var. Çarşamba günü oynayacağız. E, yani oraya da moralle gitmek için, galibiyet serisini sürdürmemiz için yani Fenerbahçe maçı galibiyeti bizim için çok çok önemli abi.
Teşekkür ederim hocam, başarılar.
Ben teşekkür ederim abicim, sağ ol.